Bismillahirrahmanirrahim. Sülüs harflerimizin cimler ve dal harfiyle inşallah devam edeceğiz. İki çeşit cim harfimiz var. Bir tanesi küplü cim diye ifade ettiğimiz cim. Bir tanesi de normal cim harfimiz. İlki önce sola doğru biraz yukarıya doğru eğimli şu hareketle başlıyoruz. Evet, bu başlangıcı yaptıktan sonra biraz satırda aşağıya doğru paralel olacak şekilde cimin üst kısmını yapıyoruz. 5 nokta. Evet, burada önemli bir ayrıntı var. Bir S hareketiyle bu ikinci kısmını yapıyoruz cimin. Yani direkt şöyle bir kavis yok burada. Öbür harfin noktasına geldiği için belki çok belli olmadı ama burada küçük bir S hareketimiz var. Cimin sınırları aynı zamanda üst kısmının genişliği kadar. Yine üst kısmının tam aşağıdaki hizasından itibaren de incelterek 1,5 nokta son kısmını yapıyoruz. <clears throat> Şuraya bir nokta, burası bir nokta, burası bir nokta. <clears throat> Evet, ikinci cim harfimiz ise küplü cim dediğimiz cim. Bunun başlangıcında iki nokta genişliğinde, iki nokta yüksekliğinde olacak şekilde bir kavisli hareketimiz var. Bunun eğimine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Harfin geri kalan kısmının yapılışında çok önemli çünkü bu eğim, yükseklik ve Çok kalın değil. Evet, dediğim gibi genişlik ve yükseklik olarak 2 nokta kadar yaklaşık bir miktar var bunun. Daha sonra üst kısmını yaparken önce birazcık yukarıya doğru bir kalem hareket ettiriyoruz. Sonra daha düz bir şekilde aşağıya doğru bir meyil veriyoruz. Evet, bakın önce bir yaklaşık 2 noktalık kısmında yukarıya doğru bir hareket var. Daha sonra geriye kalan 3 noktalık kısmı, bunun da üst genişliği yine 5 noktadır. Evet, bu küp de yuvarlak değil, bir yumurtayı andıracak şekilde bir şekli var. Yine buradan küpe geçişte bir S hareketimiz var. <clears throat> S hareketimiz yani şu şekilde bir direkt şöyle bir kavisle almıyoruz. Şu hareketle, tabii bu abartılı gösteriyorum ama tam olarak dediğim gibi anlatmaya çalıştığım şey anlaşılsın diye. Şöyle bir kavisle yapmıyoruz burayı. Evet, yine buralarda kalemimizin <clears throat> elimizde biraz döndürerek inceltiyoruz. <clears throat> Harfin sınırları yine <clears throat> bu cim harfinin de yine üst kısmıyla aynı. Evet, bunun küp kısmını yaparken de aşağıya doğru ilk inişimizdeki buranın bir nokta ölçüsünde olması lazım. Yukarıya doğru çıkarken ise iki noktalık bir eğimle bu küpü tamamlıyoruz. Bakın burası iki nokta. Toplamda 3 nokta böyle sığacak şekilde. Bunları yaparken tarif etmek için aralarda boşluklar bırakıyorum. Evet. Küpün iç genişliği de 5 nokta. Şurada 2 noktalık bir mesafe kalıyor. Yine dediğim gibi çok küpün bu kısmında çok hafif dışarıya taşma olacak. O kadar, yoksa diğeri üst kısmıyla aynı sınırda olacak. Bu küpü tamamladığımızda dediğim gibi bir yumurta, sivri tarafı üstte kalan bir yumurta görüntüsünün olması gerekiyor.
Bir diğer harfimiz dal harfi. <clears throat> Kalemimiz ilk başta dal harfini yapmaya başlarken dik bir konumda olacak. Bu harfleri bu arada satıra dizerken de ben işte eliften başlayıp cime doğru devam ediyorum. Birbirleriyle olan harflerin konumlarına da dikkat etmek gerekiyor meşk yazarken. Dal harfine başlarken de cim harfinin işte üst hizasına gelecek bir noktadan başlamamız gerekiyor. Ve burada kalemimiz dik. Tam 90 derece dik bir açıyla dal harfinin önce zülfe işaretini yapıyoruz. Sonra yine iki nokta eğimli olacak şekilde üst kısmını yapıyoruz dal harfinin. Sonra alt kısmına geçerken küçük bir tırnak bırakıp geçiyoruz. Yine <clears throat> 4 nokta genişliğinde. Burada alt kısmı ters bir kavis neredeyse var gibi. Kavisli değil, hatta ters bir kavis olacak kadar düz bir hareketle alt kısmını yapıyoruz. Bunun da yine iki noktalık bir yüksekliği var. Dal harfinin üst ağzından dik bir çizgi aşağıya çektiğimizde artan miktar bir noktalık kısmı olması gerekiyor. Genel ölçüleri de dal harfimizin böyle. Bunun geriye döndürdüğümüz kısmı ise tam harfin zülfe kısmına doğru dönük olması gerekiyor. Evet, cim ve dal harflerinin tarifleri de bu kadar. Allah'a emanet olun.